Rüyada birini dövmek uzun bir zamandan beri devam eden sorunlarını yakında ortadan kaldıracağına, hakkını kimseye yedirtmeyeceğine, deyim yerindeyse kimsenin bir iğnesine dahi tenezzül etmeyeceğine, başarıların çoğalacağına, hem çok şaşıracağına hem de çok sevineceğine, kendisine uygun hayırlı bir kısmet bulup evleneceğine, elde edeceği iyi kariyer sayesinde herkes tarafından büyük saygınlık göreceğine alamet eder. Rüyanın geniş tabiri. Rüyada birini dövmek arkasından iyi konuşulacağına, çıkılan bir yolculuktan döndükten sonra iş hayatına farklı boyuttan bakacağına ve bu sayede neredeyse kimsenin aklına gelmeyecek çalışmalar gerçekleştireceğine, uzun bir zamandan beri devam eden sorunlarını yakında ortadan kaldıracağına, çok büyük kazanımlar elde edileceğine, zor durumda olan ya da yardıma muhtaç duruma gelen kişilere el uzatılacağına, takdir toplayacağına alamet eder. Rüya tabirleri ansiklopedisine göre sevilen bir kişiyle birlikte iş hayatına girileceğine, ileriye yönelik hayırlı yatırımları olacağına, güçlükle elde edilecek başarıya, yaptığı projeler ile adından çok söz ettireceğine, hakkını kimseye yedirtmeyeceğine, deyim yerindeyse kimsenin bir iğnesine dahi tenezzül etmeyeceğine, bereketin artacağına alamet eder. Rüyada birini dövmek çok büyük bir mutluluğa erileceğine, başarıların çoğalacağına, işten arta kalan zamanının çoğunu evde ailesiyle kendi halinde bir yaşam sürerek geçireceğine, özellikle ailesi, iş ve sağlığı ile ilgili koşulları yeniden düzenleyeceğine, zahmetsiz ve çilesiz bir hayat yaşayacağına, bundan sonra güvendiği kişiler ile birlikte yürüme kararı alacağına yorulur. Rüya yorumlarına göre, bir kişinin yardımıyla çalışma hayatına adım atılacağına, mutluluktan ve heyecandan ne yapacağını şaşıracağına, çalışmalarınızın karşılığını alacağına, maddi durumunun düzeleceğine, hem çok şaşıracağına hem de çok sevineceğine, hayatına nitelik ve farklılık geleceğine, dini bütün, inancı kuvvetli kimselerle ahbaplık edeceğine işaret ettiğine inanılır. Rüyada birini dövmek çok büyük ve hayırlı destekler kazanacağına, sürekli nutuk atarak ortalığı karıştıran kardeşleri ya da dostları birbirine düşüren bir kişiyle sosyal hayattaki tüm bağların koparılacağına, güzel bir konuda yeni bir karar alma sürecine girileceğine, arkadaş çevresinde özel muamele göreceğine, kendisine uygun hayırlı bir kısmet bulup evleneceğine, aile ve iş hayatının eskisinden de iyi olacağına delalet etmektedir. Rüyanın verdiği mesaja göre her zaman kendisine verilen desteği koruyacağına ve kendisine yardım için canla başla çalışan bu insanlar için kendisinin de aynı özveriyi göstereceğine, elde edeceği iyi kariyer sayesinde herkes tarafından büyük saygınlık göreceğine, yaşamı boyunca haksızlıklarla mücadele etmek için varını yoğunu ortaya koyacağına, başarılı çalışmalar gerçekleştireceğine, herkes tarafından bilinen ve takdir edilen biri olacağına, dünya nimetlerinden yana çok şanslı ve kısmetli olacağına, geçim derdinin kalmayacağına ve uzun zamandır askıya alınmış olan amaçların gerçekleşeceğine alamet etmektedir.